Burj Khalifa'ya çıktık şu an.
860 metre, 860.
Şu an 124. kattayız.
Ticketlar sende.
Kaç katlıydı burası?
Çok hızlı çıktı.
161.
124'teyiz, 160 kat küsur, 160 küsur kat ve çok hızlı çıktık. Yani 40 saniyede falan çıktık. Oha Özlem, çok yüksek değil mi?
Şu an aşırı yüksekteyiz.
Vallahi
Dünyanın en yüksek gökdelenindeyiz. Göreceğiz, birlikte göreceğiz. Arkadaşlar şeymiş. Bizden girerken mikrofonları aldılar.
evet, mikrofon aldı.
Mikrofonları sokmak yasakmış. Thank you. Abi bu ne?
Çok güzel.
Neredeyiz?
Çok güzel.
Olaya bak. Olaya bak. Olaya bak.
Vallahi çok güzel.
Oh my god.
Gerçekten çok güzel Özlem. Önümüzdeki binalar büyük ihtimal 60-70 katlı ama.
Abi aşırı iyi. 863 metre yükseklikteyiz. Bütün Dubai'yi görüyor muyuzdur? Dubai'den fazlasını görüyor muyuzdur?
Tabii bak şu karşıdaki yani kendi şey galiba ha. Yani kendi bir tane otel vardı ya.
Evet, evet. Vay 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 vay.
İndir kamerayı. Ha. Burada herkes görüntülü arama yapıyor.
Aa, burası şelale mi? Gösterinin yapılacağı yer mi? Yok.
Değildir ya bu kadar. Aa, belki olabilir.
Ben bir deneyimlemek istedim burayı. Bu arada buraya mikrofonu alamadık. O yüzden seslerimiz biraz daha bozuk oluyor. Onun amacını anlamadım ama Tolunay ailesiyle konuşuyor. Şurada da şöyle bir gözlem şeyi var. Burada böyle bir şeyler yapıyorlar. Tolunay'ın yanına gidelim. Devam ederiz. Tolunay yüksekten korkuyor biliyorsunuz. Burası yani düşününce gerçekten dünyanın en büyük gökdeleni. Nasıl bir riski, nasıl bir sıkıntısı olabilir? Bu insanı çok rahatlatıyor. Ay müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey. Gerçekten mutlaka mutlaka. Yani çok şanslı hissediyorum kendimi burayı gördüğümüz için. Ne düşünüyorsun?
Çok yüksek, çok güzel ya. Bina çok güzel bu arada. Çok yüksek. Anasının amı gibi yüksekteyiz. Çok yüksek buralar amına koy. 863 metredeyiz. Bence bu arada güzel. Özden akşam da olmadı. Bence güzel yakaladık ha.
Evet, fena değil. Biraz fotoğraflar sanki...
Evet, içerisi karanlık. Bak insanların hepsi karanlık. İçeriği birazcık daha aydınlatmaları lazımmış. Buralar çok kalabalık insan.
Bak duydun mu?
Neyi?
Kırılma efekti oluyor.
Neyi hiç görmedim ben?
Buradaki düzeni pek çekememişler.
Bak aa, kırılma efekti oldu ha. Kırılıyor gibi oluyor. Kırılma efekti oldu gitti bu arada. Çok önemli bir efekt. Bir tanem sen niye takıldın buna?
Ya bilmem görmüştüm.
<laughs> Kırılma efekti oluyormuş gerçekten. Çok insan yığılmış buraya ya. Oturanlar var. Acaba sadece buraya çıkmanın ücreti ne kadar? Su gösterisi olacak aşağıda. Onu yakalarsak yani yakalayınca izleriz. Yarım saatte bir oluyormuş galiba. Ama içerisinde aydınlatması rezalet. Arkadaşlar karanlık olduğuna bakmayın. Gerçekten karanlık yani. Kamerayla alakalı bir şey değil. Böyle ürün de satamazsınız. Göremiyoruz ki ya, bak burada bir şeyler varmış. Siyah gözükmüyor. Yani şaka yapmaya da gerek yok. Şaka da yapılırdı aslında burada ama ya ırkçılık yapmayın. Şerefsiz köpekler. Özlem bir şeyler buldu. Hemen bakalım ne yapacak. Para atıyorsun galiba. 26 saniye remaining. 26 saniye sonra başlıyor diyor. Ne olacak çok merak ettim burada. Dur ver, tak onu da bana. Burada mikrofon yasak arkadaşlar. Böyle yaklaşıp konuşuyorum mecbur. Ama çok güzel manzara ya Özden.
Başladı.
Heh, Özden bir şeyler yapıyor. Bir saniye onu izleteceğim size. Bok olmadı. Aha. Böyle bakabilirsin diyor. Öğretiyor sana. Thank you for visiting. 124. kattasın diyor. Discover more Dubai other telescope. Hadi lan bir şeyler. Tıkla bir ekrana bakayım. Yok. Oğlum ne oldu?
Sağa sola tıklayalım mı?
Bir şey olmadı ki ya. Şehir çok güzel. Şuralar biraz çöl gibi. Ankara'ya benziyor. Şuralar mesela Ankara'ya benziyor. Bir şey diyeceğim. Burası Ankara'dan daha fazla.
Gel şunlardan birini seçeceğiz.
Aha. Seç bakalım bir tane. Hangi gün? Şu an bak şu gerçek kamera. Bu al güneşli al İstersen bir güneşli görelim.
Şunu alalım bence.
Şu an güneşli bakınıyorsun etrafa güneşliyken.
Burası boşmuş biraz ama.
Evet, bu arada şu an daha güzel gözüküyor. Bence güneşliyken daha kötü. Ya da belki bu eski bir görüntü falan da olabilir. Mesela gece nasılmış? Gece bakalım.
Bu da mı şu anki hali? Yok, bu da eski.
Yok, bu şu anki hali değil. Bu da görüntü. Bu neymiş, şunu merak ettim. Aa, bu ilk hali.
Çölkenki hali.
Oha. Baksana adamlar neyden ne yapmışlar Özden ya. Vallahi bravo. Burada da önemli yerleri gösteriyor galiba. Şurada şu manzaraya karşı bir cigara içemeyeceksen Özden ne anlamı kalır ki şuranın ya. Şu manzaranın güzelliğe bak. Bu camlar daha temiz bu arada. Bu camlar daha güzel, daha temiz gibi duruyor. Bir şey diyeceğim, ben çekiyorum, YouTube'a atıyorum, video atıyorum da millet ne çekiyor amına koyayım. Nereye atıyorsunuz ya? Özden'le burada yemek aldık. Yemek satın aldık, yemek yeriz diye. Üst katta yiyoruz sandık. <laughs> İkinci kattaymış. <laughs> Evet, şu an hazır bir cam yakalayabildim. Size bir daha çekeyim dedim. Müthiş bir manzara. Şehre bak amına koyayım. Bir gün Diyarbakır, sen de bir gün böyle olacaksın Diyarbakır.
Şimdi yemek yemeye gideceğiz ve sonrasında şelale gösterisini izleyeceğiz ve de sonra da Global Village'e gideceğiz. Village. Village neyse artık.
Village.
Oraya gideceğiz.
Ne Village'tı?
Global. Orası gece 2'ye kadar açıkmış zaten.
Global Village. Bütün ülkelerin kendi sergilediği bir yermiş yani.
Evet. Böyle bir şey yaptık kendimize.
Ama yanlışlıkla olduğunu belirtelim.
Yok, çok da yanlışlıkla değil.
Yani biz en üst yeriz diye düşünmüştük.
Aa, evet, henüz yeriz diye düşünmüştük. Şöyle güzel bir manzarası var.
Şu an var ya iddiaya giriyorlardır bu iki tane cahil yemek yemeyi bilmiyordur.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Tatlı kaşığıyla çorba içiyor cahil diye var ya.
Nasıl tadı?
Bence bayağı iyi bu arada.
Güzel. Ben de şöyle bir salata.
Ben bayağı beğendim.
Benim de var karidesli.
Sen karides sal.
Evet, bunu yiyeceğim şimdi. Yalnız ortam bayağı güzel. Tolunay'ın yemeği bu şekilde geldi. Benim yemeğim de bu şekilde geldi. Afiyet olsun muydu Tolu?
Afiyet olsun, afiyet olsun, buyurun.
Yemek yediğimiz yerde muhteşem su şovu. Bir de aşağıdaki açıdan da gösteririm. Buradan gösterebildiğim kadar göstereyim.
Güzel değil miydi?
Çok uzun sürdü ya.
5 dakikadan biraz fazla sürdü.
Ne bu ya? 6,5 dakika sürdü. Ha gerçi ben başını çektim.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar hayırlı geceler. Burası bu kadardı. Şimdi bir tuvalet muvalet yapar buradan çıkarız.
İyi geceler arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sigara bir sigara <laughs>
Yani ne sigarası? Sigara içmiyoruz ya. Global Village diye bir yere geldik arkadaşlar.
Bu şekilde görünüyor. Burada birçok ülkenin simgesinin minyatürü yapılmış ama öyle minyatür gibi de düşünmeyin yani. Çok minyatür denilemez.
Minyatür deyince ben 10 dakika dolaşır çıkarız gibi sanıyordum.
Yok yok, baksanıza devasa Türkiye'yi falan da göreceğiz burada.
Evet, bu minyatür falan değil. Burada şehir var. Ulan acaba uzaktan görünen şehir, ışıklı yer burası mıydı ya?
Işıklı yer burası mıydı acaba?
Belki burası olabilir.
Marinadan gördüğümüz yerden bahsediyor Tolunay.
Şimdi Doğukan kankimle görüşeceğiz. Senelerdir görüşmediğim Doğukan kankim. Yaklaşık 26 senedir görüşmediğim Doğukan kankimle görüşeceğiz. Beni bu tiple tanır mı bilmiyorum.
Doğukan kanka seni tanır. Instagram'dan seni takip ediyorsa tanır.
Doğukan kankim beni tanır ya. Doğukan kankim bize içeride ufak bir tur yaptırır.
Burası gece 2'ye kadar açıkmış. Hatta bu saatlerde evet çoğu yer geceye kadar açık.
Çoğu yer geceye kadar içti.
Bu saatlerde gelmek de daha mantıklı gibi bir şey dedi değil mi?
Neredeyse bütün yollarda trafik management var. O güzel ya. Her yerde böyle adamlar durun diyor, kalkın diyor, ilerleyin diyor.
Yönlendiriyorlar falan filan.
Ya bir şeyler falan filan falan filan falan filan. Yakın abi, yakın biraz ya. Şu adamlardan yakın abi.
Global Village'e geldik.
Ha, yakınıyorum abi.
Doğukan kankim, gel Doğukan kankim seni bir tanıtayım.
Doğukan kankimizi tanıtalım.
Doğukan kankim burada.
Abi Araplar her zaman bildiğimiz gibi abi.
Burası neyi deniyordu?
Burası Global Village.
Global Village. Doğukan kankim gelir gelmez bize mesaj attı. Allah razı olsun gel dedi. Geldik biz de bulduk.
Ulaşmak çok zor oldu abi gerçekten.
Abi estağfurullah abi, ayıp ediyorsun. Hemen hemen dönüşümüzü yaptık. 3 gün sonra dönüşümüzü yaptık.
Evet.
Müthiş bir yer. Araplar hakkında konuşacağız.
Arkadaşlar biletleri aldık.
Hintliler hakkında.
Biletler kişi başı 25, hafta sonu 30.
30.
30.
Ha 30'muş.
25 ne oluyor? Bir 30 bir 25 yazıyordu ya.
Öyle mi yazıyor? Ha 25.
Evet. Yukarı tepesinde bir 25.
Galiba tatil günlerinde 30, tatil olmayan günlerde 25 gibi bir şey.
Çocuk mu acaba?
İçeride farklı oyun alanlarının paketleri de var. Biz sadece giriş aldık. Bir burayı turlayacağız. Doğukan bize bu konuda yardımcı olacak.
Abi tam zamanına geldin. Ne dolu, ne sıcak. Daha çok sıcaklar olacak.
Bu yazın cehennem gibiymiş. Daha görmedik cehennemi de cehennem gibidir.
Siz kaç gündür buradasınız abi?
Arkadan çekiyor olmam kötü oldu sanki.
Kankam 2 gün sonra gidiyoruz. Cumartesi geldik. Yani 5 gün buradayız.
Cumartesi geldiğiniz zaman böyle soğuktu zaman. Şuradan giriyorsun.
Ha gel. Biz buradan mı giriyoruz?
Evet, siz buradan girin, ben sizi hemen şurada bekleyeceğim abi.
Tamam, buluşuyoruz seninle orada.
Giriyoruz içeri.
Vay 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 vay. Ne tatlı adam.
Bir bunu durduruyorum şu an, paketlerimizi arayacaklar. Bizim yine mikrofonları aldılar
Buradaki hala şeriat var ya.
Ama ulan mikrofon
arkadaşlar. Biraz sesli konuşalım o
Mesela
ne alaka?
yüzden.
Aa bunda da mikrofon var.
şeyleri falan, mesela buranın padişahlarına, işte krallarından, kralın soyundan gelenleri falan dokunmak yasak zaten.
Vay amına koyayım.
Şimdi bir de kayıt muhabbeti. Çok YouTuber geliyordu. Futbolcular falan geldi. Batu Şahin falan geldi buraya.
Ya biz göstermeden geçsek belki gerçi
Ya her şeyi alıyorlar da. Ama
Hiçbir şey olmuyor.
görün.
çantada gördüler mesela. Şeyde de o çantada görmüşlerdi.
X-ray'de mi gördün?
Ha.
Burj Khalifa'da çantada görmüşlerdi o X-ray'de.
Sadece mikrofon aldılar değil mi abi?
Evet.
Yok sadece mikrofon, aynen dediğin gibi.
Abi şimdi burası gördüğün gibi.
Oğlum bura neymiş lan böyle?
Burada Mısır var.
Sen tutsana.
İşte Arabistan, Dubai, Amerika, Rusya.
Doğukan'ın sesi çok az.
Hepsi var. Şimdi burada da ilk sırada zaten Türkiye var.
Ha Türkiye şeyleri yazıyordu sağ üstte.
Ha, sağda şurada Türkiye yazıyor.
Türkiye ile Arapları karıştırıyorlar mı peki burada?
İçinde çoğu esnaf Suriyeli.
Az siktir, ne diyorsun? Tamam bizden.
Bizden abi işte.
Bizden. Oğlum burada bir şey diyeceğim. Burada bizim oradakinden daha az Arap var.
Evet, görmüyorsun.
Türkiye'den daha az Arap var. Çok fazla siyahi kardeşimiz çalışıyor. Ben onu fark ettim. Taylandlı falan galiba. Çekik gözlü çok arkadaşımız var bir de.
Bizim toplam 9 tane Filipinli çalışanımız var.
Az siktir. Demek ki o çekik gözler Filipinli.
Filipinli.
Hepsi Türk mü?
Yani sahibi Türk yani aynı.
Ha.
Baba selamünaleyküm.
Geldiler abi. Abi
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk, eyvallah baba.
geçin böyle bir yere.
Ne istersin?
Baba çay alalım ya, biz de alalım.
Çay mı?
He çay açık, benimki açık olsun.
Tamam, iki çay.
Seninki?
Normal.
Normal olsun bir tanesi de. Eyvallah kankam, sağ olasın.
Şu an bir Türk yerine geldik. İstanbul, İstanbul. Burada bir sürü Türk varmış.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi iyi hocam, siz nasılsınız?
İyi, seni sormalı.
Allah iyilik versin. Teşekkür ederim.
Sipariş verdin mi?
Verdik, iki çay istedik hocam, sağ olasın.
Tamam.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Rica ederim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Doğal Rose Shop, Anatolia, Maraş dondurmacıları var. Maraş'ın sınırından gelme. Suriye diyebilir miyiz Özlem? Maraş sınırı. Maraş'tan biraz aşağı iniyorsun. Burada işte Arap kardeşlerimiz, Türkiye'ye özleyen Arap kardeşlerimiz buraya geliyorlar. Sonra bir daha <laughs> Türkiye'ye. Değil mi Özlemciğim, diyebilir miyiz?
Burada şimdi Türkiye'nin eşyaları mı satılıyormuş?
Pardon, vlogunuzu bölmeyelim, buyurun.
Estağfurullah hocam, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hocam ayıptır sorması, şeker var mı ya?
Da.
Sövmezsen.
Ha şurada. Ne söyleyeceğim ya?
Ha var mı? Şekerli içenlere sövüyorlar ya, o yüzden dedim şeker.
<laughs> Aa, ben de şekersiz içiyorum ona göre.
Ay, sen de mi şekersiz?
Tabii. Bir şey istiyor musunuz bak?
Şekeri fırlatıp kaşığı fırlatıyor mu amına koyayım gelen garsonun?
Baklava, çay falan, tatlı var.
Vallahi ben teşekkür ederim. Sen istiyor musun?
Yeni yemek yedik. Çok sağ olun.
Vallahi yenilik. Teşekkür ederiz.
Evet.
Allah razı olsun.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Daha geçen bak şey videonu izledim. Hangisiydi o?
Hangi video? Oyun mu?
Aynen CS.
CS.
Aynen en son attığın CS videosu muhtemelen.
Sen hangi videoları ne çeksem izlersin?
CS? Ben CS izliyorum.
Güzel, tamam. Tamam.
Çünkü senin CS'ler sarıyor.
Not alalım. Allah razı olsun.
Adamlara sövüyorum, mövüyorum, güzel oluyor.
<laughs> Not aldım abi, eyvallah, sağ olasın.
Dur bakayım.
Sen ne kadardır buradasın? Ne yapıyorsun?
4 ay oldu herhalde.
4 ay.
Garsonluk yapıyoruz işte, çalışıyoruz ya.
Güzel mi? Nasıl, Türkiye'den güzel mi bura? Değil mi? Az siktir, ne diyorsun?
Abi bunlarla uğraşırım ya.
Oğlum o Araplar geliyor mutlu, biz gidiyoruz.
Bunları bunun Arapları. He.
Biz niye mutsuzuz amına koyayım? Biz de mutlu olalım ya.
Ne bileyim ben, adamlar bizim memleketi o kadar seviyorlar ki bizden çok seviyorlar ya bak.
Ha, baksana yine buraya yine Araplar gelmiş amına koyduğumun yerine.
Ha deli gibi var ya bak, 6:30 mu ne 7 gibi böyle ezan okunuyor ya.
Ha.
Abi ezan okunur okunmaz kadın geliyor, bir tane kahve.
O başlıyor, mesai başlıyor.
Mesai başlıyor bizim kahve. Ya psikopat gibi Türk kahvesi içiyorlar ya.
<laughs> Orada çalışıyor mavili arkadaş Doğukan.
İstanbul olan yerde İstanbul'un şeyleri. Ya yapma şunu ya.
Ha.
<laughs> İşte ne bileyim, Rusya yazan yerde Rusya'nın eşyaları falan mı satılıyormuş?
Öyle anlat bakalım, ne anlatıyorsun yine? Evet, onların özel özel şeyleri. Bak Kahramanmaraş dondurmacıları var.
Selam arkadaşlar. Şimdi Türkiye'nin, İstanbul'un tanıtıldığı, gösterildiği hediyelik dükkanlardan birindeyiz. Baştan başlayalım. Burada incik boncuklar var. 5 dirhemden satılıyor. Yanında da kolyeler var. Kolyeler tabii biraz daha pahalı olacak. 10 dirhemden gidiyor. 10 dirhem. Mesela şu 10 dirhem, bu 10 dirhem. Ben bunu tercih ederdim. Bunlar da 10 dirhem falan filan. Kolyeler burada var. Şöyle çanaklar var. Bunlar biliyorsunuz ki bizim zaten sanatımız. Tolunay gel. Bak şu kaselere bak. Böyle kasen olsa.
Var ya, Türkiye'yi götürene kadar kırarız biz bunu, biliyor musun?
Kasede ne yersin? Bu kasede ne yersin?
Sararız abi şunu.
Kaselerde yemek yeniliyor mu gerçekten?
Makarna bunlar
Sıcak olmaz.
Yemek yeniliyor mu bunlarda?
Yeniliyor tabii ama soğuk. Daha çok.
Neden soğuk?
Çünkü bu el yapımı olduğu için boya akar makar sıcak falan zehirlenmeyelim.
Aa, bak burada Doğukan'dan bize güzel bir bilgi.
ölme ihtimaline ölmeyin der gibi, ölmemeye karşı falan filan falan filan.
<laughs> O zaman salata malata gibi şeyler belki ya da yoğurtlu mezeler.
Ben buradaki taharet musluklarını hiç beğenmedim. Fiskiye araba yıkar gibi.
Harika.
Silah gibi.
Ha, silah gibi çekiyorsun. Çok insan canını sıkıyor ya.
Aynalar var, sizi taharet musluğu muhabbetinden kurtardım. Böyle şu desenler ya, şu desenler işte. Burada bileklikler falan filan falan filan.
Bu nasıl açılıyor?
Aa, işte ben açamayınca bıraktım sonra.
Kırma. Bu alttan üstten kaydırma. Evet. O yüzden biraz mekanik gözüküyoruz ya.
Biraz mekanik ya.
Ama ben bunu tek elle takamam.
Ay.
Heh, taktım taktım, eyvallah, sağ olasın.
Biraz büyük oldu sanki aşkıma.
Evet. Benim bilek ince galiba ya birazcık.
Senin biraz ince kaldı bilek.
Kahve soracaklar.
Hocam ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi, sen nasıl gidiyor?
Allah aşkına hocam ne olsun.
Gelmişin geri.
Aynen ha, bir şey yaptık geldik ya. <laughs> Sıçtık geldik diyeyim ya.
<laughs>
Taharet musluklarından yakaladım. Abi taharet muslukları hakkında ufak bir yorumunu alabilir miyiz?
Ufak bir yorum mu?
Evet
İlk
Evet, ufak bir yorum.
ufak.
geldiğimde dedim ki bu var ya adamı sakat bırakır. Bak dedim bu beni sakat bırakır dedim.
Evet. Nasıl yani oradan silah çekip nasıl şey yapacaksın yani?
Ya dedim ki bak şeydir hani böyle tazikli değildir o kadar.
He.
Ayarlayamıyorsun.
Selamünaleyküm abi, merhabalar, hoş geldin.
Aleykümselam. Hoş geldin hocam.
Nasılsın abi?
Allah şükür hocam, sen nasılsın?
Bir
Teşekkür ederim.
Allah şükür.
şey diyeyim mi bak.
Dilenci değilim abi, bir fotoğraf çekebilir abi.
Alın çekiniriz hocam, ayıp ediyorsun ya, nasıl söz?
Bak ilk kullandım böyle full açık bırakmışlar. Eyvah dedim, öldük.
Ha şey sıcak akıyor ha, o güzel.
Hus diyor böyle. Bunlar yine normal ha, iyi şey yapıyor böyle. Yavaş buradakiler.
Ha.
Otelin orada
<laughs>
Buradakiler yavaş, evet evet.
bir geliyor böyle.
Muhabbeti sikeyim ya.
Dur ya Özlem, buraların şeyinden
<laughs> Ya bir şey olmaz ya,
Pardon.
bahsediyoruz ya.
tanıdığımız adamlar.
Yo yo, bu kanal böyle zaten.
Buraların şeyinden bahsediyoruz ya.
<laughs>
Biz açtık orayı.
Buranın kültürel yapıları bunlar hep.
Ha. Otellerdeki çok daha tazikli ama buradaki sıcak bir kıvamındaydı, müthiş.
Evet, evet. Evet, sıcak ve kıvamında burası güzel.
Müthiş, ben çok beğendim bunu.
Şeyden bahsediyor.
Taharet musluğu yorumu.
Taharet musluğu abi.
İlk ona geldik.
Senin de yorumunu alalım.
Ya nasıl alıştık ya?
Pistolden bahsediyorum.
Ya zor alıştık.
Kanka oğlum.
Ben ilk gördüm, tam ilk defa girdim. Lan dedim, ben bunu nasıl kullanıyor? İşte görmemişiz Türkiye'de yani.
Tolunay bir küfrediyor, bir saydırıyor, tuvalete dedim ki götü kanıyor.
Düşündüm bak nasıl kullanacağım böyle bakıyorum salak gibi böyle
<laughs>
Şimdi ayıp olur deyip diğerlerine de soramadım.
bakıyorum falan.
<laughs>
Ben Bosna'da ilk onu bir gördüm, bir küfür ediyorum tuvaletten. Özden yan odada duyuyor beni.
Ben şokum ama başka bir şey oldu sandım. Gerçekten çok aşırı bir şey oldu sandım ama öyle küfrediyor.
<laughs>
Var olması da iyi bir şey.
Yani en azından var, evet.
En azından var.
Evet.
Avrupa'da yokmuş.
En azından var. Burası kapalı çarşı.
Gerçekten.
Şöyle bir kapalı çarşıyı gördük arkadaşlar.
Buraya Kız Kulesi falan yapılabilirmiş ya. Bir de Türkiye'de sadece İstanbul yok ki, daha farklı. Ne anlatalım ki millet de zaten.
Tabii canım, mesela bizde seramik var. Diyoruz bu Konya, işte İstanbul, Türkiye'nin şu yöresine ait.
Kütahya.
Konya, Kütahya.
Ha.
Ya buraları ben sana bir şey söyleyeyim abi. İlk defa falan geliyorum ha.
Buralara.
Gelmiyorum bile buraya.
Buralar ama çok şey yapmışlar bence ya. Yani Türk kültürü değil de Arap kültürü gibi yapmışlar yani.
Abi aynı konseptten çok fazla var. Şimdi Suudi Arabistan pavilyonuna mesela girersiniz abi, gösterir. Full aynı.
Ha, buranın aynısı.
Yo yo. Yani aynı ürün.
Ha, aa, şikidi bop yapıyor adam. Yap bakayım. Bak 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 dayıya bak.
Evet, bu adam
Şikidi bop mu? Do it, do it dayı, do it. Yapmadı be.
zaten arkadaşı abi. O orijinalinin arkadaşı.
Kimin ar? Şikidi Bop'un mu arkadaşı?
Orijinal de gelmiş buraya, ben yokum o zaman.
Amına koyayım, adam burada kalmış, diğeri global oynuyor ha. Türk yok. Yani Türk yok. Çalışan Türk yok kardeşim. 5 kişi. Burası İstanbul. İstanbul mu burası?
İstanbul abi burası.
Burası İstanbul.
Has Türkiye.
Araba geçiyor. Oğlum burası büyük lan bayağı. Burası Türkiye arkadaşlar. Burası her gün gördüğünüz yerler zaten. Ama çok parfüm var lan. Buranın kültürü müdür artık ne? Türk cağ kebap gördüm. Bir tane daha Türkiye var arkadaşlar. Şuraya göstereyim sizlere de. Az önce şaka yaptım, pek gözükmemiş. Yanındaki ne? Cyber City Stunt Show. O neymiş öyle?
Oynuyor ya. Burada şey de var. Araba savaşı var. Stunt Show, yes.
Çarpışan arabalar. Ulan Araplarla da benziyor şarkılarımız ha Özden.
Aynen benziyor. Sen seversin böyle şarkıları. Yol boyu nasıl sevmezsin?
Ben sevmem, ben sevmem bu tarz şey.
Senin şarkıların.
Abi burada inşallah şeye denk geliriz.
Ulan hadi.
Pakistan'da. El ele tutuşan erkek Pakistan'da.
Niye abi? Aa, var mı öyle?
Var abi, dolu.
Müthiş, inşallah denk geliriz.
İnşallah denk geliriz abi.
Dolu abi, niye olmasın?
Özden ya, Özden benim alakama ters, Avrupalı değilim ben.
Abi sen laik Laik bir yerdesin.
Ben Avrupalı değilim Özlem. Benim alakam.
Sen şu an laik bir yerdesin.
Burası mı layık amına koyayım?
<laughs> Burası laik.
Ne anlatıyorsun ya? Amerika'da kovboy teması tamam kardeşim. Döner fry. Oğlum burası Türkiye Suriye karışık bir yer olmuş amına koyayım her yer. Burası yine bizim ülke arkadaşlar. Bizim ülkeden enstantaneler görüyoruz. Özlemler için bizim ülke.
Yani Suriye Türkiye'den büyük.
Nereye baksak bizim ülkeyi görüyorum amına koyayım. Vay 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 vay. Şu şarkıya bakın. Amına koyayım bura bizim oranın müziği ya. Kore anime severlere özel, gerçek mi değil mi? Güzellik bakımları ürünleri. Oğlum sanki Koreli değil de Taylandlılar sanki. No photos no video.
Filipin abi, Filipin.
Her yerde yazıyor mu? Yok, yazmıyor.
Hepsine konuştum şimdi. Filipince. <laughs>
Ha sen biliyor musun Filipince?
Sadece birkaç bir şey biliyorum.
Oğlum burada bir şey diyeceğim. Full video yasak ya buralarda. Full. Amerika'ya giriyoruz arkadaşlar. Derken. Oğlum gördün mü o ülkeyi? Ananı avradını Türkiye.
Bak burayı niye böyle yapmışlar abi?
Türkiye. Oo Kürtler mürkler var ha. Girişe bak. Türkiye yazıyor mu buralarda ya? Bak her yer ama kocaman ha. Burada video çekmek serbest midir acaba? Serbesttir herhalde. Ha, kadın çalışmıyor mu? Bunlar da yasaktır, doğru diyorsun. Oğlum Kürkler baya var yalnız ha. Her yer Kürk. Baksana Özlem şunlara bak. Anneme şunu alsam bayılır ha.
Annen var ya biter biter.
Vallahi billahi anneme şunu alsam bayılır.
Yalnız şuna ben de biterim aşkım.
Bakalım mı fiyatına bakacağım mı?
This is 1500.
1500.
This is fox.
Fox. Tilkiymiş.
Tamam, ne kadarmış?
1500. Çarp 8'de 12.000 falan.
Oh no. Güzel fiyat ama gerek yok.
Fox. Fox.
Yani çok giymeyeceğimiz için ve gerçek olduğu için no.
Aha, okey. Senin bileceğin. Tamam. Teşekkür. Thank you so much.
Thank you.
Where are you from?
I am from Turkey.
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 Yes.
How much you want?
No.
<laughs> Ne kadar istiyorsun?
Abi for stuff how much? I am stuff.
No, yok yok
Stuff is stuff.
I am stuff valla.
yok, ben gerçek şey giymem.
We love Turkey. Thank you very much.
We love Afghanistan.
We love, yes.
Thank you so much.
<laughs>
1500 gerçek Fox'muş. Deneyeceğim mi? Dene bakalım.
Bir denemiş olayım ya en azından.
Dene bakalım, dene dene. Tatlı oldun ha. Vallahi güzel oldu. Mor güzel bir şeyle güzel gider yani. Baya kürkleri falan baya var ha, kürk.
Kürk deri.
Yalnız şu alevli bir şey beni tahrik etti. Şurada bak asılı. İlk dükkanda asılı. Ne o? Animazing. Aa anime. Dur şurayı bir çekeyim ya Özlemciğim. Bir saniye. Biz animeci bizim çocuklar var. Gerçek değil diyor. Bak gerçek. Bunlar gerçek.
Çok güzel duruyor, çok güzel yapmışlar.
Evet güzel yapmışlar. Çok güzel yapmışlar lan. Ortam çok canlı bu arada. Japonya'nın... Burası neresi?
Japonya.
Japonya'nın... Oğlum bizim ilk girdiğimizde Japonya değil miydi? Kore'ydi. Kore'ydi doğru. İyi burada başka bir şey yok. Çıkabiliriz. Karşıda Tayland var.
Tayland'da bizim şeyimiz var, dükkanımız var.
Neresi burası? Bunlar çakmadır.
Tayland. Çakma ama 50 dirheme alt üst çözeriz.
İyi çakma mı diyorsun?
İyi çakma.
Dur bakalım, benim ilgiyi çok çekti arkadaşlar. Alırsam gösteririm sizlere. Evet harbiden bir ayet bir ayet diyor. Özden ister misin?
İstemem.
Hatıra ha? Gerçek altın bunlar, salak mısın? Birazcık adamlara saygın olsun. Bayağı da müşterisi var ha. Pakistan göremedik mesela. Buralar full takıcı ve baharatçı ya. Full.
Buranın en büyük pavilyonu, bunlara pavilyon deniliyormuş.
Aha.
Pavilyonu burasıymış arkadaşlar, Hindistan. Zaten çok burada Hintli çalışan da vardı. Çalışanlar pavilyonda da çoğunluğunu göstermiş.
Böyle bir hiçbir pavilyonda yok böyle bir şey mesela.
Vay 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 vay.
Harbiden ha güzel ana cadde yapmışlar amına koyayım. Gelin oradan gidelim. Aa şu arkada bir şey var. Ne orası? Taç Mahal mı? Ufak bir canlandırma salonu tarzı ama çok ağır kokuyor. Çok ağır kokuyor hocam. Burada herhalde konser monser falan yapıyorlar herhalde. Benim ikinci meslek olabilir ya. Giydir şey şarkı söylerim yani. O da var bizde, o da var değil mi Özden? Taç Mahal var lan. Tam karşıda yukarıda değil mi?
Taç Mahal Türk pavilyonun yanındaki.
Oğlum bura ne? Ben niye her yeri Taç Mahal sanıyorum ya?
Bunlar hepsi yani bir şeylerin minyatürü.
Afrika'ya giriş yapıyoruz. Bir Afrika'nın içinde gösterelim. Zaten bir tek bundan sonra bir de Rusya kaldı. Kuveyt Muveyt zaten biliyorsunuz bizim ülkelerde var. Şey işte Arap ülkeleri zaten bizde çok. O yüzden oraları boş verdik. Bir Afrika'yı deneyelim derken.
Burada gerçekten Afrikalı insanlar çalışıyor bu arada gördüğün gibi.
Şunlara bak oğlum. Kabile şey lan.
Bu güzel. Yani Afrikalılar burada özgür.
Ha çalışıyorlar mı? Evet zaten evet. Hepsi Afrikalı neredeyse çoğu.
Kuzey Afrika, Güney Afrika hep var yani.
Bakalım fiyatları iyiyse bir tane biz de hatıra alabiliriz ya Afrika'dan. Baksana şunlara. Bunları oyunlarda görüyorduk. Gerçek olduğunu düşünmüyordum ben. Ama şöyle bir şey diyeceğim. Afrikalılarda bir bıkkınlık var. Kimse <laughs> darlamıyor. Bak bir kişi darladı. Gerisi oturuyor bir şeyler yapıyor.
Ama artık günün de
Burada fotoğraf çekiniyor
Telefon.
sonlarına geldik artık
burada.
Ha orası da öyle.
falan filan.
Gün bitiyor artık. Gün bittiği için normal geçtik. <laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Eat, eat, no problem.
Özden'e bir şey sürdüler arkadaşlar. Bakayım mı koluna?
Natural. Ha, naturalmiş abi, sorun değilmiş.
Özden'e... Ha tamam naturalmiş. Ya herhalde nemlendirici falan bir şeyler sürdüler Özden'cim. Ya yaya dur onlara. Çok şey burası yani böyle evine asabileceğin çok şey var.
Evet, şu zürafalar çok tatlıymış mesela.
Ha.
Sapan.
Ha, sapanları var, zürafalar var. Çok fazla böyle aksesuar çok var ya. O yönü güzelmiş. Afrika bu kadardı. Birazdan Rusya'da görüşmek üzere. Şarjımız azalıyor. %27 falan filan falan filan falan filan kaldı. Birazdan Rusya'yı bulursak amına he solda solda. Tamam birazdan görüşeceğiz arkadaşlar. Kapatayım da %1 şarj gitmesin. Lan bu neymiş böyle elime yapıştı kaldı ya.
Matruşka, matruşka.
He? Kılıç mılıç var tahta.
Don't
Çok sakin, çok sessiz. Gözlükçü falan var, tırnakçı var. Güzellik malzemesi var. Rus'un da neyi? Rus'un ayısı meşhurdur. Ayılı hiçbir şey görmedik mesela. Ayısı meşhur değil mi kardeşim bu adamların?
How are you?
Aslında Rusların kızları meşhur değil mi?
Bu kız mı satsınlar Özden, o nasıl cümle ya? Roblox tişörtleri var. Arkadaşlar Roblox tişörtleri var. İsterseniz sizlere çekiliş yapabiliriz Roblox tişörtü. <laughs> Bak ince bir şaka.
Bak bebek var.
Çok korkunç değil mi ya?
Evet ya. Küçükken bizde varmış böyle şeyler. Ben ters çeviriyormuşum.
Bir de abi şu dinozorları çeksene üstü seçip.
Annem kork.
<laughs>
Dinozorlar ne yapıyor? Erkek dinozor, erkek dinozor, erkek şey dinozoru şey yapar. Evet amına koyayım bir tane Rus çalışıyor ya, çıkabilirsin. Sadece bir tane Rus çalışıyordu Rusya'da da.
Evet Tolunay, Global Village hakkında ne düşünüyorsun?
Ya herkes kendi ülkesinde çalışsın herkes kardeşim ya.
Beğendin mi? Bayağı bir yeri gezdin.
Yani onu beğenmedim. Mesela bak.
Abi bize de buradan laf söylüyor.
Ha bak oğlum sen Türksün, Türkiye'de çalışıyorsun sen doğru.
Onu diyor.
Ha o anlamda hangi kim yani herkes kendi ülkesini sunsun, anladın mı? Adam Rusya'da Rus göremiyor. Adam Rus görmek istiyor ya, burada çalışıyor.
Öyle bir şey.
Tabii tabii.
Ya yalan değil kardeşim. Biliyoruz erkek biz de geçtik o yollardan.
<laughs> Salaksın ya, git.
<laughs> Tamam kardeşim. Rusya'da bu arada çok fazla çekik gözlü insan vardı. Büyük ihtimal işte.
Birazdan mesela Rusya'ya girdiğinde Rusya'daymışsın gibi hissetmek. İşte Türkiye'ye girdiğinde Türkiye'deymiş gibi hissetmek istiyorsun.
Ha.
Türkiye'ye girince hissediyoruz.
O Türk var yani. Evet, o his var.
Evet, Doğukan hissettiriyor.
Türkiye'de var.
Göre çekemedim Doğukan'ı, çektim Doğukan'ı.
Çünkü abi ice cream bir kere Türkiye'ye özel, Maraş'a özel yani. Herkes bunu biliyor.
Oğlum şibidi bop yapan adam Türk değildi amına koyayım.
Falan filan falan filan.
Orada dayı şibidi bop yapıyordu, o Türk değildi mesela.
Burası arkadaşlar, ben biraz kendimi çekeyim. Burası çok büyük, çok güzel. Biz çok yorulduk. Yani daha da uzun, daha da uzun gezilir.
Evet bacaklar yoruldu.
Dinlene dinlene vaktiniz bolsa, bizim vaktimiz çok bol olmadığı için daha uzun gezemedik. Bence gelip görülmesi gereken bir yer. Biraz yerel bir yer.
Türkiye nerede bulabileceğiz mi?
Evet, yani yemeklere falan çok güvenemedik biz. Yani işte gerçekten Türk mutfağı, Türklerin yaptığı, işte Türk ürünleriyle falan filan yapılan bir şey olsa güzel olurdu.
Evet. Ulan yabancılar bir de öyle baharat kokuyor ki.
Evet.
Yani onu yesen bir böbreği bırakırsın herhalde ha.
Bizim apartman abi, anlattım sana. Bizim apartman sabahları uyumuyor ya.
Ha, şey kokusundan, baharat kokusundan.
Buradan gidersek.
Sanki Türkiye şurada bir yerde değil mi lan?
Şarjı çok az kaldı kameramın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir bitiriş konuşması bugün bitti. Yarın da otel günü.
Devam edeceğiz. Rahattan gelin, devam edeceğiz. Burada çekeceksek daha ilerleme.
Hoşçakalın. Burası güzel. Good. Goodbye.
Burada mı çekineceğiz?